İşte aşağıda bir kim var? İçine bakalım. Açayım.
Poşetler boş mu?
Dur, burada madde var. Bir saniye. Arkadaşlar görüyorsunuz bak.
Aynen abi.
Bakın. Bak şöyle. Dört parça kokain burada var. O ne?
Altında. Burada ters çevirek mi? Dur bekle bekle. İki tane var burada.
Ver buraya. Ver böyle. Ver kanka. Abi görüyorsunuz.
Aynen.
Al. Bak. Olsun olsun.
Kuru
Yok işte normal silah.
Oo, çok iyi.
Şarjör de var abi orada bir tane.
Abi bir tane daha şarjör çıkmış. Şey yapsana.
Bu şarjörü de.
Fotoğraf falan çekme.
Oğlum şuralar yırtmışlar ya. Buralar iyi bak ha.
Gir o sohbeti.
Uyuşturucu buradan çıkmış.
Tamam aç bir. Bu ne? Yani tamam mı?
Abi diğer odalara da bakalım.
Daha bakacağız. Bunları kaldırayım. Gireceğiz.
Bu adam da şey yapmıyor mu? Gel. Gel gel kanka.
Aynen. Tut orayı. Bir alttakine.
Ondan değil.
Şunu şunu.
O dolabın arkasında yere düşmüş bir tane şey var.
Tamam.
Şu yastığa şey yapayım mı?
Hiç fark etmez.
Tabii.
Faturası yok, eklenir.
İçinden silahlar düşüyormuş şimdi.
Çek baba, çek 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 çek. Alttan çekme tut abi. Alttan kim var? Bırak abi çekme tamam.
Çekmiyor değil mi şu an?
Çek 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 baba çek. Altındakini görelim.
Altını görüyor musun?
Bir şey yok.
Tamam.
Dur abi alayım ben.
Ama bak jeton poşeti buraya fırlatmış bak. Burada o zaman bir şey var.
Hı. Ucuyla bas, ucuyla bas. Direkt orta, ortasına basma.
Oraya bas gitme ha ama.
Ömer nerede?